yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz dokuz Büyük Erzincan Depremi.
Yaylanın gözü seçmez, kara kışın sisinden, kuş uçmaz, kervan göçmez, zorlu kar tepisinden. Gök emmiş dağ üstüne, dağ çökmüş bağ üstüne, ova bir kar denizi, buz örmüş ağ üstüne. Erzincan ovası kışa kanar mı? Karların üstünde ateş yanar mı? Seni titremeden diller anar mı? Dün gerçektin, bugün yalan Erzincan. Görünmez elden.
yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz dokuz Büyük Erzincan Depremi, şehrimizde yaşanan en büyük depremdi. Bu deprem, dünya tarihinin en ağır kayba uğratan depremlerinden biri olarak kayıtlara geçti. Mevsimin kış olması sebebiyle ısınmak için yakılan sobalar ve mangallar depremin etkisiyle devrildi ve şehrin dört bir yanında yangınların çıkmasına neden oldu. Depremde yüz binden fazla ev yıkıldı. Dönemin imkanları ve kış şartlarının da etkisiyle dünya ile bağlantısı kesilen Erzincan adeta can pazarına döndü. Evlerin çoğu kerpiçten yapıldığından ve yeterince destekli olmadıklarından depremin şiddetine karşı koyamadı. Gerekli yardımlar bölgeye hem kış şartları hem de coğrafyanın getirdiği zorluklar sebebiyle vaktinde ulaştırılamadı. Şehirde neredeyse ayakta kalan hiçbir yapı kalmamış, hapishane binası da yıkılmıştı. Bu sırada depremin ardından kayıtlara geçen bir başka olay daha yaşandı. İnsanlar hata yapmaya meyillidir. Fakat tecrübe ve öğrendikleri bilgilerle yaptıkları hatalardan ders çıkararak hayatlarını düzeltebilirler. Topluma ve insanlığa faydalı hale gelebilirler. O gün de böyle oldu. Dönemin Erzincan Cumhuriyet Savcısı İzzet Akçal, mahkumları topladı ve onlara şu tarihi cümleleri söyledi. Sizi şimdi kurtarma çalışmalarında görev almak üzere serbest bırakacağım. Aranızda civar köylerden olanlar varsa iki günlüğüne köylerine gidip ailelerini görebilirler. Ancak bir koşulum var. Hiçbiriniz kaçmayacaksınız. Canla başla çalışacaksınız. İşiniz bitince de cezaevine döneceksiniz. Mahkumlar her sabah depremin yaralarını sarmak için dışarı çıktı ve akşam olduğunda geri döndüler. Savcı tarafından her akşam cezaevinde sayım yapıldı. Dördüncü Umumi Müfettişlik çektiği telgrafta mahkumların bin kişiyi kurtardığını ifade eder. Mahkumların bu iyi niyeti ve fedakarlığı dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir kanun teklifi verilir. Bu teklif özel bir af kanunu içerir.
Görüşmeler sırasında Erzincan Milletvekili Abdülhak Fırat şöyle der. Biliyorsunuz ki bu insanlar hakikaten hayatlarında bazı günahlar işlemiş, hatta can acıtmışlardır. Fakat buna mukabil yüzlerce can kurtarmak suretiyle yararlılıklar ve fedakarlıklar, ahlaki birçok vasıflar göstermişlerdir. yirmi altı Nisan bin dokuz yüz kırkta Özel Af Kanunu resmi gazetede yayımlanır ve yürürlüğe girer. Bu af kanununa göre birçok suçları bulunan iki yüz kırk bir mahkumun mahkumiyet sürelerinin beşte dördü affedilir. O günlerde şehrimizde hayatını kaybeden tüm hemşerilerimizi rahmetle anıyor, yaşanan büyük acı ve yıkımda umut filizlendiren savcıyı, mahkumları ve milletvekillerini yad ediyoruz. Erzincan Valiliği.